Niye işinizin başında değilsiniz lan?
Patron abi biz iş bırakıyor artık.
Nasıl bırakıyorsunuz lan?
Abi biz geri dönüyor artık Suriye. Yok burada çalışmak.
Ne dönmesi lan? Nereden çıktı şimdi bu?
Savaş bitti Suriye'de patron abi.
Lan ne güzel ucuza çalışıyordunuz işte. Size verdiğim parayla Türk işçi bulamam ki. Kalın gitmeyin.
O problem bizi ilgilendirmemek patron abi. Seni ilgilendirmek. Yallah Mahmut yallah.
Ne oldu lan? Küstünüz mü yoksa? Ya sen?
Biz seninle konuşmuyoruz.
Lan niye? Ne oldu ki?
Bizi kovup Suriyelileri işe aldın ya.
Evet aldım. Ama bir sor bakalım niye aldım?
Abi bence sorma. Her defasında kandırıyor bizi.
Ha, vallahi dayanamayacağım. Ben yine de bir sorayım. Niye aldın?
Ucuza çalışıyorlar diye almıştım. Çok pişmanım. Sizin değerinizi bilemedim.
Hadi lan, pişmanmış. Suriyeliler geri gidiyor diye geldin değil mi?
Ya ne alakası var? Allah Allah. Gelin işinizin başına geçin. He?
Aylık altmış bin isterim.
Çüş yani.
İşine gelirse.
Tamam tamam.
Haftada iki günde izin.
Abartma lan.
İyi, sen bilirsin.
Tamam tamam kabul. <laughs> Kabul.
Resmi tatillerde de izin isteriz.
Yok ebesinin.
Peki sen bilirsin.
Tamam lanet olsun tamam. Sabah bekliyorum ha, tamam mı? Hadi bak.
Gördün mü abi? Pişman olmuş.
Gene de fazla güvenmeyek. Herhangi bir iç savaşta kovar bu bizi.
Evimiz burası. Nasıl, beğendiniz mi?
Fena değil. Kirası ne kadar?
Bir şey değil o, yirmi bin lira.
on yedi bin maaşla yirmi binlik kirayı ben nasıl ödeyeceğim?
Beni ilgilendirmez baba kurban.
Biraz düşseydin.
Son fiyat bu. Hayrola kayo, nereye böyle?
Savaş bitti, Esed kaçtı, Mahalif gidiyor, otur memleket Halep. Ailet var, mama var, çocuk var, her şey var. Ben gidiyor, çalışıyor Antep, savaşçı, iş, iş var. Bes ancak mu savaş bitti Halep, ben gidiyor. Torpaklı var, her şey var. Evde burada yok. Yani Halep gidiyor, memleket Halep gidiyor.
Savaş bitti mi?
Savaş bitti, yani az var. Ne? Memleket Şam var, bes Halep bitti.
Ha, şimdi ev kiraları da düşer. Ben düşündüm de senin kirayı on beş bin yapalım.
Yok sağ ol, ev fiyatları daha da düşer.
on bin yapalım baba kurban.
Ben bir diğer evlere de bakayım, sonra konuşuruz.
Beş bine hayrını gör.
Dayı ben vazgeçtim.
Seni boş göndermeyek baba hayran. İki buçuk olsun.
Yok yok istemiyorum, sağ ol.
La tamam la tamam. Kira verme, evde boş kalmasın maksat.
Tamam da peki aidat?
Lan alay kessin. Onu da ben öderim.
Dayı ben burada oturuyorum diye her ay sen bana kira versen.
La o kadar da değil ha. Abartma artık, yeter.